Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Yunzii markasından almış olduğum manyetik switch destekli R75 modelli bu oyuncu klavyesi incelemesiyle karşınızdayım. Evet, biliyorsunuz ki bugüne kadar Yunzii markasından almış olduğum tüm klavyeler tamamıyla alüminyum kasaya sahipti. Oldukça premium bir görüntüyle bizlere sunduğunu zaten sizler biliyorsunuz arkadaşlar. Ve bugün de Yunzii markasının çıkartmış olduğu manyetik switch destekli olan bu R75 oyuncu klavyesini incelemiş olacağız. Ve tasarım itibariyle görmüş olduğunuz gibi tamamıyla bu tasarıma sahip ve bizlere sunmuş olduğu renk fonksiyonu olarak da sadece tek bir renkle geliyor. O da gri ve gri'nin tonları diyebilirim. Beyaz ve yine koyu gri şeklinde bizlere eşlik edilmiş durumda ve döner butonumuzla birlikte ayarlayabileceğiniz istemiş olduğunuz fonksiyonu ayarları da gerçekleştirebiliyorsunuz. Gecikme olarak da biliyorsunuz ki manyetik switchler oldukça hassas bir tepkimeye sahip. 0,1 mm veya 0,4 mm aralığında ise yine neredeyse bir tuşu 40 kere fonksiyonelleştirebiliyorsunuz. Ekstra olarak bizlere sunulan kasa oranı ise %75 civarında sunuluyor. Ve şunu dile getirebilirim ki yine kanalımda incelemiş olduğum ikinci manyetik switch destekli bu oyuncu klavyesi sizlere sunmuş olacağım ki ilk incelemiş olduğum model ise yine Wooting markasının 60H Plus modeliydi ki o da %60'lık bir kasa yapısına sahip. Bu ondan sadece %15 civarında bir büyüklüğe sahip ve görmüş olduğunuz gibi bizlere sunmuş olduğu kaliteyi ve yine detayları da göstermiş olacağım. Arkasına baktığımız zaman evet, burada switch'e görmüş olduğunuz gibi odaklanılmış durumda ve bizlere sunmuş olduğu oldukça hızlı ve tepkime olarak da istemiş olduğunuz şekilde ayarlayabileceğiniz bir switch desteğini yine bizler bu Yunzii markasının R75 modelinde görmüş olacağız. Evet, yine Yunzii markasına alışık olmuş olduğumuz ikili kutulama. Evet, kutumuzun arka tarafına geçecek olursak bizlere burada klavyenin tuş düzeni gösterilmiş durumda. Tabii ki de sizler bu tuşları istemiş olduğunuz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Evet, markanın bizlere sunmuş olduğu birçok ayrıcalık da yine burada söz konusu arkadaşlar. Kutunun kapağını kaldıracak olursam yine alışık olmuş olduğumuz Yunzii markasının görmüş olduğunuz gibi bir broşürü ve broşürde ise tuşları nasıl fonksiyonelleyebileceğinizi gösteren bir metin tablosu yer alıyor. Ki ekstra olarak burada bir kitapçığımızda yine görmüş olduğunuz gibi bizlere sunulmuş durumda. Ki burada senin dediğim gibi diğer detaylar ve ürünün özellikleri vesaire yazmakta. Evet, klavyemizi yine kutusundan çıkarttığımda görmüş olduğunuz gibi poşetin ardında bir şeffaf kapakçık daha bizleri karşılıyor. Ve bu şeffaf kapakçığın ardında ise karşınızda Yunzii RT75 arkadaşlar, oldukça hafif bir klavye olduğunu söylemek istiyorum. ABS kaliteli plastikten üretildiğini yine sizlere bahsedebilirim. Kablolu bir kullanım bizlere sunuyor. Ekstra olarak da yine aksesuar kutucuğuna bakmak istiyorum. Hemen aksesuar kutusuna da hızlı bir şekilde bakacak olursak da ilk etapta bizleri evet, poşete sarılı bir şekilde gelen yedek keycaps'lerimiz ve bunlar da yine şeffaf mor şeklinde bizlere sunulmuş. Evet, muhtemelen görmüş olduğunuz gibi buradaki oyuncu tuşlarımızın yer alacak kısımlardır diye tahmin ediyorum. Hemen bunları kenara alacak olursak da evet, poşetlememizin ardında bir ucu Type-C, bir ucu USB-A şeklinde bizlere gelen görmüş olduğunuz gibi bir silikon kablomuz. Ekstra olarak tuş çıkartma aparatımız da kutunun içerisinden bizlere çıkıyor. Ve kutumuzun içerisinden çıkan yedek switchlerimize de bakacak olursak da evet, görmüş olduğunuz gibi manyetik switchlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki de sizler bunu istemiş olduğunuz gibi değiştirebiliyorsunuz. Evet, yine bizlere sunulan Tepkimeye giren manyetik kısım burada bizlere eşlik ediyor. Tabii ki de gecikme süresi olarak sizlere bahsetmiş olduğum gibi 0,1 mm ve 0,4 mm aralığında sizler ayarlayabiliyorsunuz. Oldukça hızlı ve FPS oyunlarında ise tam işinize yarayacak bir klavye diyebilirim. Manyetik oldukça yumuşak ve yaylı bir yapıda geliyor. Hemen klavyemize devam etmek istiyorum. Evet, sizlere bahsetmiş olduğum gibi 175'lik bir kasa yapısıyla birlikte geliyor ve sadece bunda kalmaksızın 82 adet tuş ve artı bir adet de görmüş olduğunuz üzere dönebilir başlıkla birlikte bizlere eşlik ediyor arkadaşlar. Klavyemize yakından bakacak olursak da en çok beğenmiş olduğum tabii ki de rengi oldu. Evet, yine bizlere sunulan metalik gri bir renk bizlere eşlik ederken ekstra olarak da bu rengin tonlarını da yine bizlere burada görebiliyoruz. Yine burada görmüş olduğunuz gibi kapalı griye doğru giden bir renk çalışması ve ekstra olarak da sizlere bahsetmiş olduğum gibi kutu içerisinden çıkan yedek keycaps'lerimiz de bizlere eşlik ediyor ki oldukça güzel bir renk tonlamasında ve şeffaf bir şekilde geldiğini belirtebilirim. Yine RGB olan bu klavyemiz hem mekanik hem RGB desteği sunarken 16.8 milyon rengi de bizlere RGB desteğiyle birlikte canlı bir şekilde sunuyor. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde ben bu keycaps'lerimizi klavyemizi yerleştireyim ve sizlerle birlikte son görünümüne bakalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi takmış olduğum keycaps'lerim bu şekilde gözüküyor ve sizlere yakından gösterecek olursam da oldukça güzel bir renk tonlaması yine bizlere burada sunuluyor. Hemen klavyemizin arka tarafına geçecek olursak da arka tarafının Yunzii markasının yine burada logosunu ve detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Ekstra olarak beğenmiş olduğum çift stand özelliği yine bu klavyemizde bizlere geliyor ki ayarlayabildiğiniz görmüş olduğunuz gibi iki adet fonksiyonu bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda tüm setup'ımı sadece Yunzii markasının ürünleriyle birlikte oluşturmuş durumdayım ki yine Yunzii markasından almış olduğum bir mousepad'im bizlere burada karşılayan manyetik switch destekli RT75 klavyem ve yine ekstra olarak Yunzii markasından almış olduğum ve sizlere bahsetmiş olduğum gibi klavyenin içerisinden çıkmasını beklemiş olduğum bir oldukça havalı bir kablomuz ki buradan istemiş olduğunuz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten oldukça premium bir görüntüye sahip. Sizler de sadece aşağı bırakmış olduğum linkler üzerinden Yunzii markasının kendi web sitesine giderek yine bu ürünlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve bununla kalmaksızın yine programlanabilir butonumuzla birlikte hem basabiliyorsunuz hem de döndürebiliyorsunuz. İster ses açma kapatma, isterseniz de parlaklığı azaltıp kısma gibi özellikleri yine buraya atayabilirsiniz. Dediğim gibi bu klavyemizin yine web üzerinden programlanabildiğini sizlere söylemek istiyorum. Yani yazılımını sizler değiştirebiliyorsunuz. Eğer ki geri getirmek istiyorsanız da yapmanız gerekenler sadece Fn artı ESC'ye basılı tutmanız olacak. Bu işlemi yaptıktan sonra ise klavyeniz eski yazılımına geçmiş oluyor. Hemen sizlerle birlikte Fn artı renk kombinasyonlarına göz atacak olursak da oldukça güzel renk çalışmaları da yine bizlere eşlik ediyor arkadaşlar. Tekrar değiştirecek olursam da görmüş olduğunuz gibi bizlere sunulan oldukça farklı RGB modlarımız klavye üzerinden ayarlanabilir bir şekilde bizlere geliyor ve sadece bunu klavye üzerinden değil PC üzerinden de programlayabiliyorsunuz. En çok sevmiş olduğum özelliklerden birisi de bu oldu açıkçası. Klavyeyi sizlere yakından gösterecek olursam da görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Oldukça güzel bir görünüme sahip. Renk çalışması olarak da gerçekten beğenmiş olduğum bir renk çalışması ile birlikte geliyor. Tek renk olduğunu tekrar belirtmek istiyorum. Yani farklı renkler olsaydı daha da iyi olabilirdi açıkçası. Kasaya yakışacak şekilde yine keycaps'lerinizi kendiniz değiştirebilirsiniz ve burada zaten içerisinden çıkan, şöyle göstereyim, mor keycaps'ler oldukça güzel bir görünüme kavuşturdu klavyeyi.
Evet, görmüş olduğunuz gibi klavyemizin bizlere sunmuş olduğu mekanik ses deneyimi bu şekilde. Benim gerçekten hoşuma gitti arkadaşlar. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Tuş ayarlarını istediğiniz gibi yapabilirsiniz ve en çok beğenmiş olduğum bu manyetik klavyelerde yani sanki araçta gaza basıyormuş gibi bu hissiyat ve tepkimeyi sadece bu manyetik switch destekli klavyelerde gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani bu tarz oyunlarda bile açıkçası gaza bastığınız zaman tepkimesini bu şekilde ayarlamış olduğunuz tuşa basma fonksiyonuyla birlikte gerçekleştirebilirsiniz. Ve tabii ki de bunu canlı bir şekilde bir switch örneğiyle gösterecek olursam da yani şu anda %10'luk bir tepkimeyle basıyorsam evet oyundaki araçta yine %10'luk bir tepkime hızlı gidecektir. Ve sonuna kadar basarsam da bildiğiniz gaz tepkimesi mantığında bir manyetik switch özellikli bu klavyeyi incelemiş olduk. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.